Çakır'la tanıştım.
Nasıl geçti?
İyi geçti.
Güzel.
Emi ile Şevko savaş baltalarını çıkardı. Kapışmalar an meselesi.
Tam istediğimiz gibi. Bir yanda emmi, öbür yanda Şevko. Ve pusuda bekleyen Çakır. Savaş başlıyor.
Evet, savaş. Barış romantiklerin yanıdır beyler. Savaşsa çağımızın bir gerçeği. Ve bizler gerçekçiyiz. Öyle değil mi Samuel?
Kesinlikle efendim. İşte bu da gerçeğin belgesi. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanlığı'nın geçenlerde yayınladığı bir rapor.
Seni dinliyoruz.
Özetle diyor ki, Amerika 2001 yılında petrol talebinin %55'ini ithalatla karşılamış. Bu rakam 2025 yılında %75'e çıkacak. Yani müttefikimizin elindeki petrol stokları hızla azalmaktadır.
İşte bu yüzden beyler, namlular dünya petrol rezervinin en çok bulunduğu yere, Orta Doğu'ya çevrilmiş durumda.
Ortalık iyice ısındı. Artık kendini gösterme zamanı evlat. Girdiğin dünya senden ne istiyorsa gözünü kırpma ve yap.
Her şey mi?
Evet, her şeyi. Çünkü bu bir savaş. İhtiyacın olan tek şey baştan beri sende var olan o öldürücü cesaret ve kararlılık. Çünkü çok yakında Kurtlar Vadisi'nde bütün ışıklar sana çevrilecek. Hedefin belli.
Konsey.
Evet, konsey. Türkiye milli gelirinin yarısı büyüklüğünde bir parayı yöneten örgütün savaş ganimetinden pay almayacağını düşünebilir misin?
Hatta savaş çıkarmayacağını.
Bu durum dünya yaratıldığından bu yana hep aynıdır.
Peki bizim savaş şef? Bizim savaşımız nasıl başlayacak?
Irak'ın petrol rezervi 112 milyar varil. Toplam rezerv 200 milyar varilin üzerindedir. Bu stok tek başına dünyanın gelecekteki 30 yıllık petrol tüketimine eşittir.
Rusya ve Fransa akıllı davranıp Saddam yönetimiyle sıcak ilişkiler kurdu. Petrolün çıkartılmasından tutun, işlenip taşınmasına kadar milyarlarca dolarlık anlaşmalar yaptı.
Birçok İtalyan, Alman, İspanyol ve Çin şirketi de onlarla ortak.
Geriye pastadan payını alamayan sadece iki büyük devlet kaldı.
Amerika ve İngiltere.
Paylaşımdan memnun olmayan çıngar çıkarır. Yeni paylaşım düzeni kurmak ister. Sokak kavgasında bile sokağın başını tutan kazanır.
Birinci Dünya Savaşı'nın nasıl çıktığını hatırlıyorsun değil mi?
Evet. Savaş için her şey hazırdı. Avusturya prensinin vurulması gerekiyordu o kadar.
Prensler zaten başka ne işe yarar ki?
Peki bizim kurban prensimiz kim şef?
Polat Alemdar, bu alemin kralı olacaksan prensini de sen seçeceksin.